Çiğ iron'ları pişirelim burada. Bak altmış dört tane var bende orada iron.
Ben attım.
Tamam. Ben hazır, hazırım. Sabah olsun.
Ne için?
Sabah olsun ya.
Neye hazırsın?
Uyku vaktini. Hadi çabuk uyku vakti.
Uyuyacak mısın?
Ya sana masal anlatacağım. Uyku vakti masalı, hazır mısın? Ya. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir tane Ece'nin beyni varmış. Sağa sola kaçıp dururmuş.
Ya beynim. <laughs>
Allah gidiyor yine merdivenlerden.
Ya.
Gidiyor. Neyse yatayım, gelir sabaha belki.
Of ya.
Hazır mısın? Yardım atlayıp inleyeceğiz.
Beynim geri gelmiş.
Servet alıp zengin olmaya hazır mısın? üç, iki, bir.
Ece beynim geri ver.
Allah! Atlasana oğlum.
Onun duvara.
Atlasana oğlum, ne yapıyorsun?
Aa orada zombi var Arda, dikkat et.
Allah! Bak zombi bir şey yapmıyor. Uslu çünkü o benim evcil zombim. Onun için bunu burada gelip burada selamlıyorsun.
Niye bir şey yapmıyor bu?
Bak. Lan harbiden hiçbir şey yapmıyor lan.
Aa,
Çıkart yukarı çıkart, eve sok. Ne yapıyorsun reis? Aa vurdu. Lan insanlarımı zombi yapacaksın. Hadi ya gidelim çabuk.
öldü.
Hızlı beni takip lan. Aslında ölüyordum ha.
Ya, ya nereye düştüm bu? Arda tuzağa düştüm.
Aga kedilerin oraya mı düştün? Ne yaptın? Evet Ece kedileri yerini bozuyor.
Bir şey yok. Bana vermedin Diamond hiçbir şey.
Allah. Duymuyorum.
Bana vermedin Servet Mervet.
Aga daha almadık servet. Emerald aldık ya, gidip alacağız adamdan serveti. Evet arkadaşlar, Ece'nin giden beğeni için lütfen abone olun, beğenin.
Tamam. Ama Diamond Pick verecektin, onu da vermedin.
Al lütfen. <laughs> Serveti alalım da basarız Diamond'a yapıp. Evet. Arda Deniz yollarına tekrar hoş geldiniz. Kaptanınız Arda konuşuyor. Bugün ölmemeyi umuyoruz. Kemerlerinizi bağlayın. Kaptanın poposuna bakmayın. Bebe. Evin bizim oraya köy kuralım mı bir tane? Bu bir, bir tık böyle uzağa, çok az. Bundan yakına yani.
Gerçek bir villager köyü mü? Nasıl kuracağız? Nasıl yerleşecekler?
Yatak koyuyorsun.
Ne yerleşmezler.
Çoğalıyorlar falan işte. Zindandakilerden salarız biraz. Buyurun geldik. İn. Hadi bakalım. Gel bakalım. Serveti alacağız. Yüzyılların ardından arayışımız son buluyor resmen. Ama küçük bir sorun var. Bu köyde değil, diğer köydeydi. Lan beynim gidiyor Allah'ım tut.
<laughs> Seninki de mi?
Allah'ım bana da kırdın.
Bilemedim. Tamam.
Binemiyorsun. Bizim evin arkasında bir tane köy kuralım küçük. Böyle binaları olsun da aynı bu binalardan istemiyorum. Daha orijinal evler. Aslında ben şey yapmak istiyorum. Böyle internette gördüm. Farm yapıyorsun. Kendi başına şey kasıyor. Bir şeyler kasıyor sana falan.
Vay be. Ben de pembe ağaç istiyorum ama.
Çok uzağa gidip belki buluruz. Buradan çıkabiliriz sanırım. Bak.
Şeyle bir tane sapling ne al?
Hile mi? Evet arkadaşlar, Ece'yi duyuyorsunuz.
Hile mi?
Hilebaz bir kız.
Bir tanecik sapling sadece.
Hile oğlum. Evet.
Ama harita çok gezdik.
Yılların ardından.
Bulamayacağım.
Ben adamı keseceğim şimdi.
Adam yok olmuş.
Üçüncü. Evet. Servet üç. Ece kitap lazım.
Şaka mısın? Yok ki. Dur bir şeyciden çalalım. Buranın kütüphanesini kırmamış.
Aa evet evet.
Çok zekiyim. Beynim geri geldi.
Vay be, beynin geri geliyor. Hemen bize kitap lazım.
Neredeydi?
Yok mu hiç?
Yok.
Diğer köye mi gideceğiz? Hadi oğlum. Vaktimiz kısıtlı. Ya da bu köyler arasına trenli sistem kuralım mı? Hadi bakalım geldi. Kitap bulma operasyonu. Parantez içinde çalma. Ay yavru. Yavru. Diyor. Gece ağacı kokluyordu biraz önce. Gördünüz. Yalnız burada da mı yoksa?
Vardı vardı bir yer.
Buldum.
Hayır.
Arkadaşlar kütüphanelerinizi ödünç alıyoruz.
Villager sürekli evden çıkıp geziyor. Ne yapıyor bu ya? Kitleyeyim mi?
Aldım gidiyorum ben. Sen gelirsin.
Limanda bekliyorum.
O ne be? Allah Allah. Aşağı doğru kocaman bir şey gitti sanki. Arda Deniz Yolları'nda şimdi bu sefer sizin için özel radyo kanalı Arda Radyo. Evet, sıradaki şarkımız tüm abonelerimize geliyor. Ece'den bir şarkı. Buyurun.
Ben söyleyemem.
Çok güzel bir şarkıydı. Ece'ye teşekkür ediyoruz. Ben Söyleyemem adlı parçayı canlandırdım. Çok güzeldi. Bu şarkı için nereden Ece ilham aldın?
Söyleyememem.
Wow, çok derin cevaplar. Evet. Allah'ım. Adamımızda umarım yıldırım düşmez.
Zengin olmayalım diye doğal afet bile yaşandı.
Gel çocuğum gel.
Lan ne oldu burada? Kırıldı mı?
Tıklayamıyorum adama. Oğlum şaka mısın? Ya zombiler var. Oy bir. Bir tane alabildim ancak. Emerald'ımız yetmedi. Bir tane yiyeceğim. Neyse bir tane de yeter, ne diyeyim.
Benim o. O zaman benim. O zincir kas zombi. Düştü kaskı, inanmıyorum.
Şuraya dört koysana bir tane ya.
Arda yeni şapkama bak. Bu da zombiden düştü. Bak.
Evet. Kafasına file takan yemek görevlilerine benziyor.
Tamam.
Kapasana orayı, var mı malzeme? Gel hadi hemen eve, eve dönmemiz lazım ki.
Ölmesin.
Burası niye patlamış?
Galiba creeper patladı.
Hemen eve dönmemiz lazım. Yağmur yağıyor. Hasta olmadan. Hasta olmadan eve gidelim ki hemen. Serveti basalım elmas kazmamıza.
Aa, aa, kafama yıldırım düştü. Aa, ya harbiden kafama yıldırım düştü.
Demeci mi?
Aa, yedim. Delirince kafama yıldırım düştü gerçekten.
Ay gökyüzüne baksana çok güzel oldu.
Ha, yukarıya bak, ağzını da açsam yıldırım düşsün.
Elime sivri bir şey alayım ki düşme ihtimali <laughs> artsın.
Oğlum yamuk bakıyorsun havaya, düz baksana.
Çok güzel.
Çok özel. Hasardan bana yıldırım düştü ve üçüncü şahıs kamerasından gördüm <laughs> düştüğünü.
Oha.
Evet.
Keşke bana da düşse.
Oy, tam önümüze düştü bu sefer de ha.
Farklı açıdan nasıl bakıyorum?
F beş. Ve geldik. Allah, servet zengin olacağım.
Ben olamayacağım.
Bir tane elması bulunca şey yapacağız. Servetle mi kassak yoksa kazıp eve getirip ipeksi <laughs> dokunuşla evde mi kassak?
Oy.
Nasıl eve, eve çıkacağız oraya? Neyse yatsana, sabah olsun. Evet, hazır mısın bu büyük ana? Gel bakalım. Hani elmaslar bende mi? Yukarıya gel. Evet, Arda'nın elmas kazma yapma anı. Ben şimdi yeni elmas bir tanelik malzeme var.
Bana da yapacaksın mı?
Özel akasya.
Ben o kadar ben buldum bir kere onu.
Özel akasyadan yapıyorum. Çubuğunu bile özel akasyadan yapıyorum.
Ben seninle
Evet.
ne konuş?
Zorluklar arasında Arda yapıyor.
Serveti ben buldum. Ama bana vermiyor.
Ece hemen kıskandı.
Ben bulmuştum sen.
O yeni elmas. Kutsal. Evet. Şimdi bak bu elimde gördüğün elması. Allah. <laughs> Neyse dur, delirmeden. <laughs> Delirmeden servet üçümüzü hemen basalım. Adını da Yüce Zengin Servet Servet kazma, kazma.
Bence adını Gold Digger yapsaydım.
Evet. Kutsal servet kazmamızı alıyorum. Hazır mısın? Bu büyük an için yedi, yedi X P harcayacağım ayrıca buna.
Değilim. Bana ilgilen,
yedi X P. Allah. Elimde. Allah, deliriyorum. Allah. Kutsal bir kazmamız oldu. Ece ölüyor yanda. Ece örümcekle vs atarken ölüyordu az kalsın. Kutsal kazmam. Bak elimde, neredesin?
ilgilenme.
İlgilenmiyorsan bundan sonra ben tek oynuyorum. Evet arkadaşlar, Ece'yi saldık.
<laughs> Artık tek oynuyoruz.
Bana ben bana yapmadı.
<laughs> Şimdi ben kediyi kessem buradan üç tane kedi çıkacak mı?
Hayır. Kediyi kesme.
Bir şey diyeceğim. Hadi bir şeyler de deneyelim mi acaba? Bir şeyleri kazacağız ve onlardan çok çıkma olasılığı olan bir şey.
Bir onu dene gel.
Ya da en iyisi bugünlük videoyu burada bitirelim biz.
Oğlum denemeden kaparsak ayıp ayıp.
Kutsal, kutsal servet kazmamızı aldık.
Ayıp.
Yeni bölümde de kazacağız. Deneyeceğiz bakalım. Ben çok merak ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Sonuna kadar izleyenlere teşekkür ederiz. Ece'nin beyni geri geldi. Girdi gördüğünüz gibi şu anda zıplarken.
Bir sonraki bölümde zeki olacağım.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye.
Bye bye. P açıp Ece'yi kesiyorum.
Double
Allah! Allah, Ece'yi keseceğim. P V P açtım.
level'ım ha.
He?
on yedi level'ım.